Merhabalar, ben Beyza Aydoğan. Denizli Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi 1. sınıf öğrencisiyim. Konum olarak Ege bölgesinde bulunması, yaşadığım şehre yakın olması ve öğrenci dostu bir şehir olması nedeniyle Denizli'ye geldim. Eğitim açısından donanımlı bir yapıya sahip, kampüs olarak çok geniş bir alan ve merkezi bir yapıda olduğu için Pamukkale Üniversitesi'ni tercih ettim. Gelişen teknoloji nedeniyle elektroniğin daha çok hayatımıza girmesi beni bu bölüme tercih etmeye itti. Elektronik teknolojisi mezunları elektronik cihaz ve sistemlerin tespit ve onarımında görevli kişilerdir. Akla gelebilecek her türlü elektronik cihaz ve sistemin onarım, üretim ve tespitinde görev alabilirsiniz. Derslerimizde teorik teknik bilgilerle derslerimize başlıyoruz. Sonrasında bu bilgileri uygulamalı derslerle pekiştiriyoruz. Son olarak söyleyeceğim, bu bölümü tercih eden arkadaşlara, ilk ben bu bölümü seçtiğimde endişelerim vardı. Derslerin ve bölümün zor olabileceği konusunda korkularım vardı. Fakat dönemin başlamasıyla derslerin ne kadar zevkli olduğunun farkına vardım. Özellikle elektrik konusunda ilginiz ve merakınız varsa bu bölümü seçerek çok da doğru bir tercih yapabileceğinizi düşünüyorum. Başarılar dilerim.